Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir polis Tycoon oynayacağız.
Abi
Burada girişini yap. Hayır, kasaba suçlarında bir ateş gördüm. Onları yakalamak için yardıma ihtiyacım var. Ee, ateş gördü. Onları yakalamak için yardıma ihtiyacım var. Devam et. A T M'nizi her zaman dolu tutacak polis karakolunu inşa et. Artan bir gelir. Devam et, devam et, devam et. Şöyle böyle arkadaşlar. Şimdi para çekelim, money money. Hop şöyle hapishanemizi güzel güzel. Hah, güzel oldu. Bak hapishanenin kapısı açık. Gidelim hemen bir tane suçlu. Nasıl ateş ediliyor?
ben daha yeni girdim bu arada. Dur bir dakika. Aha oldu.
Gel buraya, gel buraya. Ne diyor önce bir suçlu ile ne diyor ya, anlamadım. Hmm.
Bak.
Polise polise geçiş.
Bak ben
Suçlu mu yok be?
Ha bu ne?
Neyse biz ilk önce biraz hapishanemizi şey yapalım. Niye SWAT bu paralı mı? Paralı olmasın, hayır. Bir paramız yok. Ee, sağ hapishane yapıyoruz şimdi. Arka duvar tamam, bu da bitti. Şuraları yapalım. Hırsızlar burada ne yapacak yani?
Aa param hırsız yakalamam gerek.
Burası yeterli param yok. Ya o kadar zenginiz ya. Nasıl paramız yok ya? Yirmi T L birikmiş. Ne oldu abi? A T M para vermiyor. A T M para vermiyor. Yakalayın A T M'yi. Ya birçok sıra var ya. O kadar mı çok şey?
Aa bir güzel. Aa abi Kerem senin önündeyim, gelme.
Ne haber?
iki bin beş yüz T L. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Hırsız! Hırsız!
Eee, ışınlandım. Kendi ışınlandım, ışınlandım da.
Attention all units. Citizens report.
Hayır gel. Gelsene. Ne yapıyorsun? Hiçbir şey anlamadım. Evet arkadaşlar, anlamadım oyun.
Ateşini doğru.
Ya hangisini tutayım? Hayır yok öyle bir şey.
Ben, ben e, şeyimi yapıyorum. Arıyorum.
Ne yapıyoruz da? Ha bu arada paraları toplayalım. Para para para. Bir de burada var. Para da topladık.
Aa, yüz elli T L.
Sen var ya sen. Sen ne kadar çok suçluluk yapmışsın. Haberin var mı senin?
Yakaladın mı bir tane?
Evet gel istersen gör.
Ben de bir tane yakalayacağım.
Gel bir tane bir kere yanıma gör bari, hırsızı gör.
Ben gördüm bir tanesini. Ben de.
Geliyor musun? Ya niye gelmiyorsun?
Ama yakalayamıyorum.
Eğer üzerine basacaksın. Vurmayacaksın.
Tutukla tutukla.
Yes. Gel buraya bakayım sen. Sen suçlu. Sen de suçlusun.
Aa, öldürdü beni.
Ee, ne oldu?
iki yüz seksen lira.
Hayır gel buraya. Gel buraya.
Aha devreye sıkıyorlar. Ücretsiz.
Ya sen gel buraya. Ya nereye gidiyor bizim suçlular? Allah Allah.
Ben bir tane çıkarttım abi kendi içimde.
Attention all units.
Lan polis çıkarttın mı?
Polis, bir tane polis çıkarttım.
Bu arada yerim nerede? Ha, burada. Ben polis çıkartmaya gidiyorum şimdi.
Ben zaten polis çıkarttım ki biliyor musun?
Orada sen misin?
Aa, yakala yakala.
Şu anda hiçbir şey almayacağım. Dur önce polislere bakacağım.
Yakaladın mı?
Polisler burada mı?
<laughs>
Değilmiş ama şöyle girdik.
Nereden? Nereden yapıyoruz?
Benim kaç para? kırk beş lira bana.
Ha tamam. Here buradan. Ücretsiz varmış bir tane.
Getir getir. Getir.
Ücretsiz varmış bir tane Aras. Aa, galiba ben birazdan araba alacağım ama bakacağız. Ben bekliyorum onun için. Araba alacağız. Ara sonra gel benimle. Seninle birlikte araba şey yapalım. Para artmıyor ki.
Basıyorum üzerine olmuyor.
Ne para?
Aa, bastım üzerine olmadı.
Ben suçlu yakaladım. Eğer birazcık ba- basılı tutacaksın. Ben bu arada biraz bir tane şey tuttum. <clears throat> Polis tuttum. <clears throat> O bana yardım eder belki. Belki diyorum ya. Bu senin mi?
Evet benim. Aa!
Gel buraya.
Bir tane yapamadım. Yapayım.
Abi herkes tutuklamışlar.
Evet herkes tutup. Aha.
Bırak o benim, o benim, o benim, o benim.
Kovalanıyor.
Arkadaşlar. Bu arada size yeni bir haber vereyim. Profilimizi değiştirdik.
Evet.
Eğer bizi e, bulmak istiyorsanız Mirza ve Aras kanalına girebilirsiniz. Şu tutuklandı. Aha bir tane tutukladı. Bizim Kamil Usta. Kamil Usta.
Zaten kovalanıyor musun?
Kamil. Aa, peki seni tutuklayabilir miyim? Gel bakayım buraya. Bak tutukladım. Şu şu hadi hadi hadi. Aa bu arada para money money çalabilirim.
Orada inmişsin kardeş. Aa abi.
Kardeş.
Çıkma şeyi var. Çıkma sesi var. Ne zaman çıkacakları belli.
Tepede ben varım. Para ne kadar birikmiş? beş yüz altmış iki yüz beş, iki yüz.
Bir tane daha çıkarttım
Ya adam birazdan, adam birazdan araba almaya yaklaştım. Araba alınca birlikte geçeriz, gezeriz belki.
Tamam.
Rıza Baba olarak. Rıza Baba, Rıza Baba, asker geliyor Rıza Baba. Rıza, Rıza Baba.
Ama çok güzel yapmış.
Ya ben bunu niye yakalayamıyorum? Ya ben seni niye yakalayamıyorum? Ne bu bu?
Aa.
Mahmut abi, Mahmut abi. Mahmut abi, Mahmut abi.
Yakaladım, yakaladım.
Mahmut abi, Mahmut abi.
Lan yirmi beş, yirmi dört alamaz.
Ya niye hiçbir suçlu alamıyoruz? Hmm.
yüz altmış.
Ya bu burada takılmış zaten. Ne yapıyorsa bu? Gel buraya sen. Gel lütfen artık. Gel artık. Ya. Aa, çıldıracağım.
Hı. Çıldıracağım.
Ha, iki tane suçlu daha geldi.
Nerede?
Bir tane buldum.
Benim o çekisi beni aldı. Saldırıyor olamaz. Koş. Bir kişi saldırıyor.
Al paraları al bak. Sen neler yapmışsın sen? Sen var ya sen. Sen var ya sen. Şimdi seni arkadaşının yanına belki götürüyor. Ha, bak, bak. Mahmut abi de gelmiş. Mahmut abi, Mahmut abi doğru yere mi getirdim bilmiyorum. Mahmut abi. Ben de getirdim.
Abi yakaladın mı?
Hadi bakalım. Girin dolaşın içeri. Kaçarsanız döverim. Bak pis döverim. Aa, galiba araba alacağım. Gel yanıma.
yirmi bir. Tamam abi.
Ya aldım, araba aldım.
Abi sen gel.
Bekle, geliyorum Arasçık. Geliyorum. Hayır.
Aa senin bir var. Abi senin dörde kadar.
Ya ne yapıyorsun araba araba ne yapıyorsun? Araba çok yavaşmış.
Şu tutuklandı.
Hayır hayır. Geliyorum Aras.
Tutuklandım ben.
Telefondan oynamak çok zor. Bu arada telefondan oynuyoruz.
Ya. Evet.
Senin yerin nerede Aras? Dışarı çık da bakayım. Yoksa gezineceğiz böyle. Dışarı çıktın mı? Hah, gördüm.
Buradayım.
Geliyorum.
Buradayım.
Hayır.
Araba takıldı. Kaza yaşandı. Araba takıldı.
Çatı saldırısı bitti.
Burası mı? Gördün mü beni bir tane araba?
Hayır, şu an dışarıdayım. Şu an bir şeyler duyuyorum. Ha, içi, içeriye gir.
Galiba. Bekle artık geliyorum.
Karışık yapmışlar.
Arkadaşlar ben burada bitiremeyebilirim.
Aa, gördüm. Abi dur. Bekle. Arkandayım. Buradayım. Ne haber?
Hadi bay bay. Arabayı artık alırsın sen. Arabayı alabilirsin. Ben de suçlu yakalayacağım. Çünkü hatta dur ben Tycoon yapmaya gideceğim. Çünkü Tycoon'da hiçbir şey yok.
Aa, ben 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 kullanamıyorum. Hı?
Kullanamıyor musun? Tamam, ben kendi yerimde spamlarım. Ne diyor ki? Başka birinin arabası mı diyor. Sen hırsız değil misin diyor.
Evet.
Birazdan farklı silahlar da gelecek.
Of. Keşke şuradan bunları alsaydım.
Alırsın aslında ki. Önce para lazım.
Ee, bende beş yüz doksan iki liram var.
Para para. Bir e, milyon o bir artık kaç olur?
altı yüz yetmiş bir oldu.
Sen aa, paranın üzerinde kaç yazıyorsa o kadar şey al. Bin bir para geldi. Bin bir.
Ben işçi yapıyorum bazı şeyleri.
A yüz bir. Asansör.
Hücre.
O zemin bir geldi. Bana da Aras. Zemin bir yaptığımızda galiba yine her şeyi yapıyoruz şu anda.
Benim yüzde doksan altı kaldı.
Paramız fazla. Yalnız buradaki hücreler daha havalıymış.
Evet, hücre çok değişik ama. Aa, kim gördü ha?
Artık yeterli paramız kalmadı.
Benim
Artık şöyle bir de oynamayı deneyeceğim çünkü çok karışık oluyor. Sonra oyun.
Ay. Aslında beş yüz liraya bunu alabiliyormuşum. Askeri sonra alacağım onu. Mahmut abi ne yapıyor onu hiç bilmiyorum Mahmut abi.
Bizim Mahmut abi bir sürü şey, Mahmut ve Kamil Koç hepsini yakaladı.
Ya bir saniyede para bitiyor ya.
Ben yetmiş dokuz, beş yüz yedideyim.
Mahmut abimiz orada şey yakalasın.
beş yüz seksen altı. Ha, yakaladı.
Para da birikmiyor ki. Dropper da yok.
En yaptım.
Arkadaşlar az vaktimiz kaldı. on altı dakikadır kayıttayız belki. Ama bitir, belki bitirmeye yakın birazcık şey yapabiliriz. Çünkü oyun uzun ve ben ikide bir gittiğim için benim hatam aslında da. Ben ikide bir şey yaptım. Ben yanlış yaptım da beş liramız kaldı. beş lira
sekiz liram kaldı.
ciklet alacağım beş liraya.
Ben de sekiz liraya Bugatti Divo alacağım sanki. Tabii ki de dandik araba alacağım. Bu ne? Abi düşünsene gerçekten sekiz liramız, sekiz beş liramızı alıyoruz. Oo. iki yüz kırk beş.
Ya ben ikide bir oraya mı gitmek zorundayım ya? Bir yok mu benim için biri tutacak biri?
Bunu bekle, ben niye hep hiç subay yapmıyorum?
Dur beş yüz T L varsa orada çok iyi olacak.
Subay yapmıyorum.
beş yüz T L olunca kendime birinci seviye alacağım ama. Allah Allah.
dört yüz üç. Tamam kardeş be. Bir triad çetesi şehre saldırıyor.
Gidiyoruz böyle. Asansörü kullan. En azından ikinci kata çıkmaya çalışacağız. Ya ama çok para az, para az, para az yapamıyoruz. Ya on beş T L kaldı ya. Var ya şimdi on beş T L bile çok değerli var ya. Onu bulan.
elli yedi para hemen de bitiyor abi, değil mi?
Evet çünkü çok pahalı. Ya baksana benim doksan beş T L çekmişim ben.
Ben elli yedi, elli yedi para çekmişim.
Bizim adı Mah- Mahmut abi.
yüz doksan bir para, beş yüz, iki yüz beş, elli iki, iki yüz elli iki.
Bizim Mahmut abi. Çıldıracağım. Şöyle bak. Şöyle dediğimde dıt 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 dut it at ut et ut a u i.
Ya bir kişi kalmış.
Onu da sen al kardeşim. Bana getir sonra bana. Abi denesene birisini al bakalım bana getir bakalım olacak mı?
Ofisin duvarları tamamdır.
Ben birinci katı bile yapamadım. Ara sen kaçıncı kat yaptın?
Hala, hala zemindeyim.
Ben de zemindeyim.
Sen de mi? Birinci katı yapamadım ben.
Birinci kat zor ki böyle gidersek zaten çok zor.
Arkadaşlar devamını çekelim değil mi abi?
Aa, biraz zor aslında arkadaşlar. Ama başka bir şey çekebiliriz belki. Onu da başka bir videoda bakarız. Çünkü bu çok uzun sürecek. Bir de dört kat belki bir yarım saatimizi falan alacak. O da işte ee, olmaz yani arkadaşlar. Siz de gördünüz, olmaz. Yani bazıları yetiştirebiliyor ama onlar aslında çok oyalanmıyorlar. Benim gibi böyle Aras gibi ya da oyalanmıyorlar. Genellikle burada işlerini yapıyorlar. Ben genellikle taktiğim oyalanmak birazcık. Öyle para biriktirmek. Ama bir deneyelim bakalım. Birazcık da suçlu alalım. Suçluyu alırsak belki şey olur. Ee, suçlu alırsak ne oldu ya? Bir şey oldu. Ah. Ne diyor? Onu diyor. Ne olmuş? Pardon, oraya değil.
Suçlu kalmamış.
Ha diyor, bunu al diyor. E, yeterli para yok. Onu gösteriyor. Tamam, kapat. Ben yanlışlıkla şey yapmışım ya. Bula basmışım da arkadaşlar, o yüzden şey görünüyormuş. Arkadaşlar az kaldı. yirmi dakikadır kayıttayım. Ne ara on dörtten yirmi dörde geldi bu arada. Arkadaşlar Aras gel artık kapatalım arkadaşlar. Çünkü çok uzun sürdü. Ee, son gel Aras karşıya karşıya gel.
Neredesin?
Yakınız. Kar hemen yan yanayız. Arkadaşlar son olarak size buraya göstereyim. Belki başka bir oyun çekeriz. Çünkü yani bu oyun olmaz yani. Baksana daha bir araba aldım. Bir de bu binanın zemin katını yaptım. O biraz zor. O birazcık zor. Bakın Aras da geldi. Arkadaşlar böyle videoların devamını gelmek istiyorsanız, benle Aras'ın daha çok görmek istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Lütfen sizden abone ve olup like atmanızı bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.